Evet, şimdi burada boyalı alanı 96 vermiş. Şimdi boyalı alanı bulabilmemiz için tüm dikdörtgenin alanından o içerideki boyasız dikdörtgenin alanını çıkartırsak boyalı alanı buluruz. O zaman bir ilk önce dikdörtgenin alanını bulabilmek için bu kenara bakalım. Şimdi buraya kadar x'miş. Buralarda 3'er santim. Bu durumda x artı 6 santim olur. Aynısı burası için de geçerli. Bir y var. Bir de 3 aşağıdan 3 yukarıdan 6 santim var. Şimdi oranın alanından, yani kısa kenar çarpı uzun kenardan eksi şuranın alanını çıkartırsak onun zaten kenarları x'e y. Burayı çıkartırsak kaç oluyormuş? 96 oluyormuş. Şimdi üşenmeyelim, gelin dağıtalım. Buradan herhalde gelir. X, y'ler gidiyor çünkü. X çarpı y artı 6x artı 6y artı 36 eksi xy eşitmiş 96'ya. Şimdi zaten bu bunu ne yapıyor? Götürüyor. Şurayı da 6 ortak parantezine alırsam x artı y 36 da karşıya giderse bakın 60 oldu. Bu durumda sadeleştirirsek x artı y'yi 10 olarak bulduk. Şimdi şuraya dönelim. Küp açılımı yapacağız. Şimdi x küp artı y küpün açılımı şuydu. X artı y çarpı x kare eksi xy artı y kare. Bakın buradakiyle paydadaki bu gidiyor. Artık tekrar yazmayayım. O zaman sadece ne kalıyor? X artı y kalıyor. Ben zaten onu 10 olarak bulmuştum. O zaman cevabım 10'muş diyeceğim.